Bu sene transferler yaptık. Hepsini kulübün kendi kaynaklarından yaptık. Ne Aziz Yıldırım, ne yönetimdeki arkadaşları, ne dışarıdaki Fenerbahçeli zenginler. Açık açık söylüyorum ki herkes bunları bilsin diye. Kimse katkı yapmadı. Bir tek Ülker'le büyük bir anlaşma yaptık. Sonra bunun yanında bazı şirketlerle sponsor olarak anlaşmalar yaptık. Bunların hepsine buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi bunların da üstünde bize Fenerbahçe'ye katkı getireceğine inandığımız için Yandex'le bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmanın karşılığında Yandex'e formamızı verdik. 3 yıl bu anlaşma devam edecek. Ama bu anlaşmanın içerisinde maddi gelir biz Fenerbahçelilerin katkısıyla olacak. Eğer Fenerbahçe taraftarı bu arkadaşların birazdan veya sonradan kamuoyuna açıklayacakları nasıl kullanılacağıyla ilgili detayları yerine getirdikleri takdirde Fenerbahçe yılda 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon, 100 milyon dolarlara gidecek bir kazanç sağlayabilir. O zaman bu eğer yılda 100 milyon kazanç sağlamak demek bir Messi almak, bir Ronaldo almaktır. Buradan gelecek parayı ben olduğum müddetçe benden sonraki arkadaşlara tavsiyem Fenerbahçe taraftarının istediği bir oyuncuyu almak olmalıdır. Yani Yandex'ten gelecek olan kazançla Messi'ler, Ronaldo'lar çok rahatça alınabilir. Eğer iyi bu proje anlatılır ve iyi tatbik edilirse. Yani İbrahimovic, Robben, Messi bir kadem ilerisi, Ronaldo Fenerbahçe'ye gelmesi, onların buraya gelmesi bir hayal değil bu projeyle. Onun için bütün Fenerbahçelileri Yandex kullanmaya buradan davet ediyorum, çağırıyorum. Arama motorlarını artık diğerlerini unutacağız. Yandex üzerinden her şeyimizi yapacağız. Biz kulüpte, iş yerlerimizde bütün Fenerbahçelilerin de yapmasını arzu ediyorum.